Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan en büyük o.
Tayyip Erdoğan kazanır herhalde yine.
Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan abi.
Erdoğan.
Erdoğan. Dünya lideri.
İnce.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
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 Recep Tayyip Erdoğan. Milliyetçi Hareket. Erdoğan abi.
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan. Hocam Erdoğan başka olabilir mi?
Kılıçdaroğlu ile kurduğu parti gelmesin, hangi parti gelirse gelsin, ülkücüyüm, AK Parti'ye gene oy.
Erdoğan.
Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan ya.
Şu mikrofonu alıyor Erdoğan'la.
Bana da sor Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu ile Erdoğan'ı bir araya getiriyorsun değil mi? Şu, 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 şunu eline alıyorsun. Ayıp ayıp. İkisinin de arasına bir bak.
Erdoğan.
Erdoğan'dan başka var mı reisten başka?
Erdoğan.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Erdoğan oğlum.
Erdoğan. Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip. Erdoğan Bey.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Reis. Erdoğan.
Erdoğan tabii. Erdoğan.
Ya sen askere gidince sen de vurdursun da bari Kılıçdaroğlu diye sorun.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sonuna kadar Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan. Sonuna kadar, ölümüne kadar Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki ya.
Erdoğan. Erdoğan kardeş.
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan, şüphesiz Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan ya. Ben ne bileyim Kılıçdaroğlu ya. P K K ya o.
Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan. Kılıçdaroğlu ne ya?
Erdoğan arkadaş.
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan ya, Erdoğan arkadaş.
Arkadaş Erdoğan, gülüm Erdoğan'dan başka lider yok.
Tayyip Erdoğan diyorum arkadaş.
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan ya.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Erdoğan.
Sonuna kadar Erdoğan.
Bir numara. Bir numara kim? Recep Tayyip Erdoğan.
Sonuna kadar Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan abiciğim.
Erdoğan. Erdoğan.
Erdoğan kardeşim.
Erdoğan.
Erdoğan.
Bence Erdoğan.
Erdoğan abi, Kılıçdaroğlu kim ya?
Erdoğan abi, Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.